Doğa.
Hı.
Bizim 6 tane mi sandalyemiz var? Ha, biri senin odadan gelecek.
Bu boş.
Çatal bıçakları koyacağız. Şunlar da peçeteliklerimiz.
Çok güzelmiş.
Ah çok şükür. Kızım yanımda da soframa yılbaşı sofrası.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bunları İzmir'den sen almıştık, hatırlıyor musun?
Peçetelikleri mi?
Evet.
Hatırlıyorum. Hmm. Ay bunlar ne güzelmiş.
Onları masa örtüsüyle birlikte yaptırdım.
Çok güzelmiş. <laughs>
Pati! Anneciğim yemek yenecek burada. Ne yapıyorsun?
Annem çekiyor.